Merhaba arkadaşlar. Şimdi de e, bu videomuzda size soracağımız bir aslında anket gibi. Bu zamana kadar sizce Türkiye'ye gelen en iyi yabancı oyuncu hangisidir? Şöyle bir eskiden Taffarel vardı, Atiba vardı, işte Podolski vardı, Alex vardı, Quaresma vardı, Ribery vardı, Milan Baroş, Bafetimbi Gomis, Mario Gomez, Anelka, Pepe, Eto'o, Hagi, Roberto Carlos, Drogba, Falcao, Vedat Muriç, Van Hooijdonk, Sneijder, Baba, Demba Ba, Sörloth. Sizce kim?